Kentsel dönüşüm için hazırlanan yasa meclisten geçti. Çevre ve Şehircilik Bakanı Veysel Eroğlu hiçbir vatandaş mağdur edilmeyecek, kimseye de rant sağlanmayacak mesajını verdi. Yasa belediyelerin yetkilerini önemli ölçüde kısıtlıyor, kat malikliği sorununa ise çözüm getiriyor.
Haftalardır büyük şehirlerde konuşulan kentsel dönüşüm tasarısı mecliste yasalaştı. Üstelik ismi de değişti. Yeni adıyla afet riski altındaki alanların dönüştürülmesi hakkındaki kanuna göre afet risk alanları ve rezerv alanlar ilan edilecek. Yasanın en fazla tartışma yaratacak maddeleri rant yarattığı iddiası taşıyanlar. İşte bazıları. Gecekondu sahibine konut verilinceye ya da konut yapmak üzere arsa tahsisi yapılıncaya kadar gecekondusu yıktırılamayacak. En çok tartışılan maddelerden birine göre belediyelerin kamu mülkiyetinde ve kullanımında olan yerler için kentsel dönüşüm kararları Bakanlar Kurulu'nca alınacak. Yani belediyelerin yetkileri kısıtlanıyor.
Makul bir süre içerisinde bölgemizdeki riskli yapıların belirlenmesi gerekecek. Dolayısıyla da biz şu anda buna hazırız. Yaklaşık kırk dokuz bin binanın ön analizlerini yaptık zaten Büyükşehir Belediye'mizde, BİMTAŞ Genel Müdürlüğümüzde. Dolayısıyla bu riskli yapılardan da yola çıkartarak, çıkarak bir envanter oluşturacağız ve bölgelerdeki riskli yapı alanları belirlenmek suretiyle bu bölgelerle ilgili dönüşüm önerisinde, teklifinde e, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na müracaat edeceğiz. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı bunları uygun mütalaa et, ederse şayet Bakanlar Kurulu'na götürecek. Dolayısıyla da yerel yönetimlerin ben bu alanı dönüşüm alanı ilan ettim deme yetkisi olmayacak.
Askeri yasak bölgeler ve güvenlik bölgeleri kanunu kapsamındaki yerlerde Bakanlar Kurulu kararıyla bakanlığa veya TOKİ'ye bedelsiz devredilebilecek. Afet riski taşıyan yerleşim merkezlerindeki aileler orman veya mera vasıflı alanlara ve hazinenin özel mülkiyetinde olan yeni yerleşim yerlerine yerleştirilecek. Yenileme projelerinin gerektirdiği uygulamalar verilen süre içinde yapılmadığı takdirde İl Özel İdaresi veya belediye tarafından yapılarak masrafı yapı malikinden tahsil edilecek. Ve en çok tartışılan madde, İstanbul için kritik önemdeki Boğaziçi Kanunu kapsamında kalan geri görünüm ve etkilenme bölgelerindeki alanlarda dönüştürme kapsamına alınıyor. Yasanın en önemli maddelerinden biri ise kat mülkiyetini çözümleyen altıncı madde. Buna göre risk alanlarındaki anlaşmazlıkların çözümü için kat ya da mülk maliklerinin üçte ikisinin onayı yeterli olacak. Kalan üçte birlik kesim yargıya başvurabilecek ama yürütmeyi durduramayacak.